Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Apex Mobile videosu ile karşınızdayım. Şu anda bu video aşırı kısa olacak. Bir problem oluyor yeni kurduğumuzda. Onun çözümünü göstereceğim. Kontrolle, klavye ile alakalı. Ben de silip yeniden kurdum bugün. Ve kurmuşken de bu problemi de yeni kuran arkadaşlar yaşamasın, görsünler diye çekmek istedim. Olay şu arkadaşlar. Yeni ilk kuran arkadaşlarımız şu şekilde fareyle hareket ediyorlar. Bakın gördüğünüz gibi fare gitmiyor. CTRL eğiliyor. Normalde C'ye eğilmesi lazım. Fare ekrandan gitmediği için de mouse kullanamıyoruz yani oyun içerisinde. Bunun çözümünü göstereceğim. Öncelikle F11'e basıyoruz. Tam ekrandan çıkıyoruz ve burada görmüş olduğunuz emülatörün sağ üst köşesindeki atama bölümüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar tuş atama modunun altındaki sağdakini seçiyoruz ve kaydediyoruz. Evet, çözümümüz bu kadar. Video da bu kadar. Video işinize yaradıysa, beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer ki Apex Mobile ile alakalı içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız da zili açarsak sevinirim. Onun haricinde arkadaşlar rank kasarken de yanıma ekip arkadaşları arıyorum. Rankım şu anda gold. Benimle birlikte oyuna girebilecek olan arkadaşlar varsa, ekibe girmek isteyen arkadaşlar, onları Discord açıklamayı bıraktığım Discord linkinden Discord'a gelirlerse oradan alım yapacağım. Birlikte oynayalım, birlikte gelişelim. Takım kurduk, ekibimizi kurduk. PUBG Mobile'den gelen arkadaşların şu anda rankı düşük olduğu için benimle oyuna giremiyorlar. Onlar da bir yandan yükseltiyorlar. Gelirseniz birlikte güzel sağlam bir şekilde emin adımlarla zirveye doğru ilerleyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.